Selam buralar, ne habersiniz? Bugün bir batıda daha beraberiz ve yeni yaptığımız, yani artık yeni sayılmaz, neredeyse bir hafta oldu. Rus Amerikan destesinin toplam 4. sırf battle içerikli 3. Video kaydındayız. İlk oyunumuz rezaletti, korkunçtu. O yüzden sonraki gelen zaferler beni çok da şey yapamadı, emin kılamadı. Mesela ilk oyunumda çok iyi oynasaydık, 3. oyunda, 4. oyunda öyle rezil bir şekilde yenilseydik içim daha rahat ederdi kartla, desteğiyle ilgili olarak. Ama bu kez öyle değil. O yüzden bakalım, denemeye devam ediyoruz. Karşımızda Amerikan destesi var. Bu kez el çok da mantıklı değil. Şunu korumak istiyorum aslında. Okey, böyle yapalım. Oo! <laughs> O karttan ikincisini çektik brolar. 1K'dayız. Bunu atıyoruz, bunu atıyoruz, ileri sürüyoruz. End of turn. 2 damage geldi. Öndeki piyadeyi kaybettik. Bu bize abi şaka gibi 3 tane var bu karttan abi. <laughs> Şu an. <laughs> Bu haliyle 2, 4, 6 verir birisine. Piyade istiyorum. Evet. Order geliyor galiba. Bir kesti. Bir sonraki el 4K'mız var. Retreat ettirdi bir kartı. Kredi slot açtı. İkinci Katyusha geldi elimize. Şansımı denemek istiyorum. Şansımı denemek istiyorum. Geri zekalı. Uf of of. Hacı. O neydi kız?
Abi. Şimdi şunları kıvırıp neremize koyacağız acaba bu kartları? Bombardıman unit o. Hiçbir şey yapamayacak. Muhtemelen şunu avlayacak. Oo. Çok büyük hata. İnanılmaz büyük hata. Bir buraya 5 7. Şöyle oynayalım. Şöyle oynayalım. Bununla bunu avlayacağız. Abi evet, bunu neden öldürmedi? Çünkü bu yüzden öldürmedi. Tabii ki yani. <laughs> Çok tatsız. Peki. Şimdi bombardıman yani oraya muhtemelen yığacaktır şimdi bir şeyler. Haydi. Yığmaktan daha iyi bir şey yaptı. 5-5. Smoke screen üstü. Hayır, removed olmuş durumda.
Evet, hadi bakalım seçimini yap bro. <laughs> Arka tarafa 2, hepsini temizledi. Rezalet. Evet, o kadar şanslı olamazsın. O kadar üst üste şanslı <laughs> olamazsın. Retreat geldi. Onu geri ittirdi. Arkaya 2. Birini daha kaybettik. Elemanın da canı gitti. Peki. Sadece buna artı 1 artı 2 mi vereceksin? Bu mudur? Eleman da ne şey yaptı ya. Savaştı. <laughs> İyiydi. Sürekli üstelik. Böyle kart mı olur ya? Gönder gelsin şimdi bro. <laughs> Yapacak bir şey yok. Oyun döndü. Benim elimi ne rahatlatır? Abi Light Infantry Order'ı rahatlatır. Artık rahatlatmaz. <laughs> Artık hiçbir şey beni rahatlatmaz.
Abi olacak iş değil. Sürekli. Kötü bir oyundu. Yapacak bir şey yok. Çok sallantılı, çok güven vermeyen bir yapısı var bu destenin brolar. Siz ne diyorsunuz? Bir sonraki battle'a kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Yorum yazmayı, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın brolar. Görüşmek üzere.